İnsanoğlunun yeryüzüne gönderildiği ilk andan günümüze kadar varlıklarını sürdüren, kadim uygarlıkların yaşamlarına müdahale eden ve onları belirli bir gelişme ve değişim seviyesine taşıyan sürüngen ırkı olan reptilyanlar, pek çok yazıtta, kitabede, hiyeroglifte ve günümüze kadar ulaşan eserlerde farklı şekillerde adlarından bahsedilen, insan ırkıyla birlikte yaşamlarını sürdüren ancak varlıkları birçok insan tarafından sorgulanan bir ırktır. İnsanlar anlamadıklarına, araştırmadıklarına ve gözleriyle görmediklerine inanmaktan kaçınırlar. Ancak buradayken Mezopotamya topraklarında yaşıyoruz ve bu bölgelerin tarihi derinlikleri vardır. Kur'an binlerce alemden bahseder ve reptilyanlar yani sürüngen ırkı bu alemlerden yalnızca bir tanesidir. Bu ırkın dikkate değer özellikleri arasında insanları etkileyebilme, zihinlerini okuyabilme ve telekinezi ve şekil değiştirebilme becerileri sayılabilir. Peki kimdir bu reptilyanlar? Nereden gelirler ve amaçları nedir? Reptilyanların kökeni antik dönemlere dayanmaktadır. Günümüz kaynaklarına değil. Mezopotamya ve hatta Göbekli Tepe gibi kadim bölgelerde ortaya çıkmışlar ve dünyanın dört bir yanına yayılmışlardır. Ancak bin dokuz yüz altmış beş yılında bu ırkla ilgili tüm bilgiler yeniden düzenlenmiş ve istenmeyen, insanlığın bilmesi gerektirmediği düşünülen bilgiler kütüphanelerden ve özel eserlerden kaldırılmıştır. Gerçek bilgiler ise bugün Vatikan'da özel bir izinle girilebilen kütüphanede saklanmaktadır. Reptilyanların varlığını sorgulayanlara şunu belirtmekte fayda var. Bu videoda askeri kaynaklara dayalı ve insanlar tarafından çekilen görüntülere de yer verilecektir. Anlatılan hiçbir şey komplo teorisi olmayıp tamamen gerçek kaynaklara dayanmaktadır. Yani bunların hepsi gerçektir. Gezegenimiz Babil Kardeşliği adı verilen reptilyanlar tarafından yönetilmektedir. Reptilyan ırkı askeri kaynaklarda farklı bir boyuttan geldikleri ve dördüncü alt boyuttan geldikleri tespit edilen bir başka ırktır.
Said publicly um, in nineteen ninety-one that the Earth was a living entity that we could communicate with and could communicate with us. Uh, people uh, just dubbed me crazy. And now we're seeing scientists um, who have studied this coming to the same conclusion.
Yes.
Um, And one of the things the uh, Illuminati ha have set out to do and are trying um, ever more to do in the period we're experiencing now is to bring the vibrational state of the Earth's uh, field, the Earth's consciousness.
Bu boyut aynı zamanda alt astral boyut veya şeytani boyut olarak da bilinmektedir. Reptilyanların gerçek amaçlarının dünyanın yönetimini ele geçirmek olduğu David Icke tarafından yapılan bir araştırmada ortaya atılmış ve kanıtlanmış bir tezdir. Günümüzde dünyayı yöneten birçok lider, örgüt, kurum ve kuruluş reptilyanlar tarafından kurulmuş ve hatta onlara hizmet etmektedir. Bu liderler arasında İngiltere Kraliyet Ailesi, George Bush, Barack Obama, Hillary Clinton, Rothschild ailesi ve Rockefeller gibi ailelerin isimleri yer alırken aynı zamanda Katy Perry, Adele, Lady Gaga, Britney Spears, Angelina Jolie, Beyoncé gibi ünlü kişilerin de bu ırkla yakın temas halinde oldukları bilinmektedir. Reptilyanların şekil değiştirme yetenekleri memeli ve sürüngen D N A kombinasyonuyla sağlanmaktadır. Eğer bu anlatılanları efsane veya hikaye olarak görüyorsanız daha derinlemesine konuyu dalmaya yeni başlıyoruz demektir. Prenses Diana'nın ölümüne dair gizem hala çözülmemiş bir durumda ve aslında bu gizem Diana'nın B B C'ye verdiği röportajda gizlidir. Diana kendisinden farklı olduğunu ve kabul edilmediğini belirtirken daha sonraki açıklamalarda sarayda düzenlenen bir ayine tanıklık ettiğini ve bu ayinden sonra da sarayı terk ettiğini ifade etmiştir.
Queen?
No, I don't. No.
Why do you think that?
I'd like to be a queen of people's hearts, in people's hearts, but I don't see myself being queen of this country. I don't think many people would want me to be queen. Actually, when I say many people, I mean the establishment that I'm married into, because they've decided that I'm a non-starter.
Why do you think they've decided that?
Because I do things differently, because I don't go by a rule book, because I lead from the heart, not the head. And albeit that's got me into trouble in my work, I understand that. But someone's got to go out there and love people and show it.
And do you think that because of the way you behave, that's precluded you effectively from becoming queen?
Yes, I, well, not precluded me, I wouldn't say that. Um, I just don't think I have as many supporters in that environment than I did. Than I did, yeah.
You mean within the royal household?
Mm-hmm. Mm. They see me as a, a threat of some kind. And I'm here to do good, not to dis- I'm not a destructive person.
Why do they see you as a threat?
I think every strong woman in history has had to walk down a similar path, and I think it's the strength that causes the confusion and the fear. Why is she strong? Where does she get it from? Where is she taking it? Where is she going to use it? Why do the public still support her? When I say public, you go into an engagement and there's
Reptilyanlarla ilgili ilk bilgiler uzaylılar tarafından kaçırılan insanların anlatımlarından ortaya çıkmaya başlamıştır. Antik dönemlere ait eserlerden, mağara resimlerinden, tabletlerden ve hiyerogliflerden insanlığın uzaylılarla temas halinde olduğuna dair birçok kanıt bulunmaktadır. George Adamski'nin anlatımları, uzaylılara olan deneyimlerini aktarmasıyla bu vakalar daha fazla dikkat çekmeye ve duyulmaya başlamıştır. Reptilyan ırkının en yaygın türü, iki ayak üzerinde yürüyebilen, insan boyutlarında olan ve yüzleri kertenkele yüzüne benzeyen, sarı ve dikine çizgilerden oluşan göz bebeklerine sahip olan yapılarıdır. Hipnotize etme yetenekleri vardır ve insanları etkileri altına alabilirler. Reptilyanların en büyük gizemi nasıl şekil değiştirebildikleri ve insanlar arasında fark edilmeden nasıl yaşayabildikleridir.
Bu reptilyanların geldikleri boyut ve titreşim e, seviyeleri, gezegenleri birçoğununki bizden üst seviyede teknoloji ve titreşim boyutunda olduğu için bunları biz göremiyoruz. Yani saniyede on bin kere titreşen şeyi gözümüzle göremiyoruz. Titreşimleri yüksek fakat beslendikleri şey negatif enerji.
Unutulmamalıdır ki reptilyanlar binlerce yıldır insanların arasında yaşamaktadırlar ve tarih ve bilimi değiştirmeyip olduğu gibi kabul ederek araştırmalarını daha ileri seviyelere taşımışlardır. Bu konuyla alakalı olarak en son güncel Vietnam'daki Son Doong mağarasında görülen gizemli sürüngen benzeri varlıkların hikayesi, yerel halkın onları şeytan insanlar olarak tanımladığı ve askeri kayıtlarda yer alan bilgilere göre bu varlıklar insan boyutlarında ve ejderhaya benzeyen derilere sahip insan kadar büyük canlılardır. Bu olayı anlatan eski bir askerin tanıklığına göre Vietnam'da bu varlıklarla karşılaşan pek çok insanın olduğu ve bu hikayenin bir efsane olmadığı bilinmektedir. bin dokuz yüz altmış yedi yılında Florida'da timsah avcıları tarafından yakalanan şaşırtıcı bir yaratık büyük bir sansasyon yaratmış ve tüm gazetelerde yayınlanmıştır. Bu varlık Amerika Birleşik Devletleri askeri uzmanları tarafından araştırılmak üzere üsse götürülmüş ve günümüzde Washington'daki Marsh Free Museum'da sergilenmeye konmuştur.
Bu konuyla ilgili en detaylı araştırmayı ise yazar David Icke yapmış ve ispatlarıyla kitabını paylaştıktan sonra reptilyanlarla temas halinde olduğunu iddia eden binlerce insan kendisine ulaşarak yaşadıkları deneyimleri paylaşmışlardır. Dinozorlar döneminde de bazı dinozorların akıllı oldukları araştırmalarla kanıtlanmıştır. Bilgilerimiz bu dönemdeki varlıkların verilerini günümüz bilgisayarlarına yükleyerek insansı varlıkların olup olamayacağını bilgisayara sormuştur. Bilgisayarın sunmuş olduğu görüntüler insansı dinozorların varlığını ortaya koymuştur. Bu anlatımlar uzaylı gördüğünü iddia eden insanların anlattıklarıyla birebir örtüşen bir şekil çizmiştir. Yine bir emekli Rus subayın anlattıkları ise oldukça ilginçtir. Üç parmaklı ve bir buçuk metre boyunda ve tıslayarak birbirleriyle iletişim kuran bu varlıkların mağaralarda yaşadıklarını belirtir. Bu subayın kan testlerinde herhangi bir uyuşturucu ve uyarıcı maddeye de rastlanmamıştır. Gezegendeki bir felaket nedeniyle altmış beş milyon yıl önce bu ırkın yok olduğuna dair iddialar bulunsa da Peru'daki Ica bölgesinde bulunan taşlar bu tezi çürütmüştür. Antik dönemden kalma bu taşlarda dinozorlarla insanların savaşlarını anlatan resimler yer almaktadır. Ayrıca bu taşlarda teleskopla uzayı izleyen insanlar, sezaryenle doğum yapan hamileler ve uzun kuyruklu insansı kertenkeleler gibi figürler tasvir edilmiştir. Dünyanın dört bir yanında bu tür tasvirlerin tesadüfi olması mümkün müdür? Reptilyanlarla ilgili pek çok mitolojik efsanede ve kültürde yer alan ejderhalardan bahsedilmektedir. Bu efsanelerde bu varlıklara tapıldığı da belirtilir. Yine Sümer uygarlığı tabletlerinde Nibiru gezegeninden gelen sürüngenimsi insansı varlıklar olan Anunnakilerin medeniyeti onlara öğrettikleri yazılır. Bu varlıklar insansız sürüngen tanrılar olarak tasvir edilmiştir. Bu ırkın kökeni özellikle Mezopotamya, Anadolu ve İran topraklarında görülmektedir. Kanada, Avustralya, Yeni Zelanda gibi ülkelerin liderlerinin Kraliçe Elizabeth gibi mavi kan taşıyanlar arasından seçildiği iddia edilir. Bu liderler tarihe müdahale ederek sömürgeciliği resmileştirmiş ve günümüzde illüminati gibi örgütler aracılığıyla hala etkin bir şekilde dünyayı kontrol altında tutmaktadırlar. Günümüzde reptilyanlarla ilgili neredeyse tüm kaynaklar Vatikan'da gizli tutulmaktadır. Geçtiğimiz yıllarda Papa'nın halk ile buluşması sırasında konuşma yapması için konferans salonu inşa edildi. Ve bu konferans salonunun yapısını inceleyecek olursak aslında bu yapının bir sürüngen kafatası şeklinde yapıldığına şahit oluyoruz.
Bu da akıllara şunu getiriyor aslında. Bir dinin temsilcisi olduğu düşünülen bir insanın halkı ile buluştuğu bir yerin sürüngen bir kafatası şeklinde yapılmasının ardında nasıl bir anlam olabilir? Şimdi bu mimariyi dikkatlice bir inceleyecek olursak yanlardaki gözler, sahnedeki dişler ve tam ortasındaki heykel bir sürüngenin ağzından konuşuluyor izlenimi veren bir yapıyla ortaya çıkıyor. Çünkü sahnenin tam ortasında bulunan heykel dünyanın sonunu ve insanlığın sonunu anlatmak için oraya konuluyor ve orada patlayan bir kafatası tasvir edildiği iddia ediliyor. Oysa bu heykele farklı açılardan bakmak istediğinizde bunun insanın içerisinden çıkan bir kertenkele kafası olduğunu görüyorsunuz. Benzer şekilde Leonardo da Vinci'nin pek çok eserinde reptilyanlar olarak bilinen bu ırka ait eserler bulunur. Bu ırk binlerce yıldır ve hatta insanlık tarihinden önce de yeryüzünde yaşamlarını devam ettiren bir ırk. Her ne kadar inanmak istemesek de bunların bir teori olduğuna inandırılmaya çalışsak da her şey gözümüzde, her şey günümüzde gözümüzün önünde apaçık bir şekilde yaşanmaktadır. İnsanlar suni gündemlerle meşgul edilirlerken gözlerinin önünde yaşananı fark etmiyorlar. Reptilyan ırkı ile ilgili bir film iki bin on altı yılında çekildi ancak sinemalarda gösterilmesi yasaklandı. Iron Sky isimli bu film günümüzde bahsedilen reptilyanların en detaylı şekilde anlatan bir bilim kurgu filmi olarak da karşımıza çıkıyor. İşte reptilyanlarla ilgili günümüze kadar ulaşan bilgiler, antik medeniyetlerden günümüze kadar öğretiler bu şekilde. Bu konudaki yorumlarınızı bekliyorum. Yeni bir videoda görüşmek üzere.
Burada bakıyorsunuz. Ondan sonra ne olmuş buradaki Sodom Gomorra'ya? Asıl günahları ne? Söyleyeyim size. Marduk'u takip ederek ona yardım etmek. Marduk kim? Mısır'daki Ra. Yani Enki'nin oğlu. Şimdi bunları anladığınız zaman ben de diyorum ki Kur'an'da karşılığı ne? Yani bunu da ilk kez dile getirdim ama herkese inşallah kanıtlarıyla bu önemli gerçeği kabul ettireceğiz. Yoksa işimiz iş. Enki eşittir iblis. Enki, Shiva, Prometheus, Nudimmud, ondan sonra Satan, ondan sonra Ea gibi tüm e, Loki neyse işte bir sürü ismi var. Dünyanın neresine giderseniz buluyorsunuz. Bunlar Kur'an-ı Kerim'de geçen iblis kavramıyla o kadar çok ortak noktaya sahip ki yaptığım tüm araştırmalarda bir iyi tanrı var, bir kötü tanrı var.